Değerli arkadaşlar, değerli takipçilerim merhaba. E, risk ve kriz yönetimi dersimizle ilgili olarak bir videomuzda daha sizlerle birlikte olmanın mutluluğu içerisinde e, inşallah e, risk ve krizle ilgili e, ayrıntılı derslerimizi e, size faydalı olması için vermeye devam ediyoruz. Risk yönetimi deyince aklımıza ne geliyordu? Bir kurumun misyonu ve vizyonu, planlı faaliyetleri ve çalışanlarına zarar verebilecek olumsuzlukları belirleyerek bunları bertaraf etmek, değerlendirmek ve bunları yöneterek kontrol etme süreciyle alakalı kapsamlı bir yönetim tekniği olarak risk yönetimini daha önceki videolarımızda ve derslerimizde tanımlamıştık. Tabii bunu yapabilmemiz için ne gerekliydi? İlk önce riski güzel bir şekilde analiz etmek gerekiyordu ve yaptığımız bu analiz neticesinde de bir değerlendirme sonucuna varmamız gerekiyordu doğru kararı verebilmek için. Tabii takdir edersiniz ki bu bir süreç. Bu sürecin bütün aşamalarında da yönetim fonksiyonlarımızı sağlıklı bir şekilde dile getirmemiz gerekiyor. Peki nedir bunlar? beş madde altında toplayabilir miyiz? İsterseniz bir toplamayı deneyelim. Bakalım toplanacaklar mı? Çalışmaları bir sınıflandırma yapmamız lazım ilk etapta. Birinci etap olarak nedir bunlar? Bir bilgi toplamamız lazım, veri toplamamız lazım, bir tehlike var mı ona bakmamız lazım, bir olasılık, bir belirsizlik, bir soru işareti var mı ona bakmamız lazım ve dolayısıyla riskleri belirlememiz lazım. Peki daha sonra ne yapacağız? Bunları yaptık. Peki daha sonra ne yapmamız gerekiyor derseniz e, risklerin bir değerlendirmesini yapmamız gerekiyor. Analiz sonuçlarına göre önlem alınacak riskleri belirlememiz ve onların bir değerlendirmesini yapmamız gerekiyor. Peki üçüncü adımda ne yapacağız diye sorarsanız bu risklerin bir analizini yapmamız gerekiyor. Peki biz bu analizi nasıl yapacağız diye bir soru soracak olursanız işte tam da bu videomuzun konusuna o zaman gelmiş oluyoruz. Peki riskleri analiz ederken bizim şapkamızın altında olması gereken alt başlıklar neler? Biliyorsunuz risk neydi? Bir üretim olması, bir de üretim veya hizmet, bir de bir koruma olması gerekiyordu. Bir tahterevalli gibi düşündüğünüzde bir dengede olması gerekiyordu ya da bir terazi şeklinde düşündüğünüzde bir denge kurmamız gerekiyordu. Amacımız buydu. Zaten risk yönetimindeki en önemli e, vizyon aslında stratejik yönetim için veri elde etmektir aslen, özellikle de havacılıkta.
Peki riskleri analiz ederken bir fayda ve maliyet e, analizi yapmamız gerekiyor. Kontrol ederek bunları bir takım önlemleri almamız gerekiyor. Demek ki buradan ne sonuç çıkacak? dört. Kontrol etme. Peki bundan sonraki aşamamız sizce ne olabilir? Kontrol ettik, uyguladık ve kontrol ettik. Peki e, bitti mi işim benim? Bitti diye cevap verenler olur. Hayır bitmedi diye cevap verenler olur. Ama asıl doğru cevap bitmedi. Çünkü biz çalışmalarımızı sınıflandırdık, riskleri değerlendirdik, o riskleri analiz ettik, sonra e, önlemleri aldık, kontrol ettik. Diyelim ki bir takım olumsuz sonuçlar ortaya çıktı. O zaman ne yapacağım? Veya birisi gelip beni kontrol ederse, özellikle de havacılık sektöründe çok fazla denetim olduğu için beni kontrol ederse ben bunu nasıl ispatlayacağım? Tabii ki raporlama gerekiyor. Yani beşinci maddemizde raporlama. Bunu niçin yapıyoruz? Bizi denetleyenlere, bizi izleyenlere ve bir de ilkemiz vardı biliyorsunuz. Hesap verebilirlik ilkesine hizmet etmek için bir raporlama sistemi kurmamız gerekiyor. Onları kontrol etmemiz ve gözden geçirmemiz gerekiyor. Bir beş maddelik bir portföy içerisinde aslında risk yönetimini bu videoda kısa bir özetini yapmış olduk. Peki risk dediğimiz zaman e, risklerle ilgili bu bahsettiğimiz beş fonksiyonel yönetim tekniğini e, dile getirdiğimiz zaman hep yine şapkamızın altında ne olacak? Hedeflerimiz olacak. Bir kurumun stratejik hedeflerinin belirlenmesi gerekir arkadaşlar. Önce hedeflerimizi belirleyeceğiz. Daha sonra riskleri belirleyeceğiz. Çünkü hedefimize paralel riskleri belirlememiz gerekiyor. Örneğin riskler belirler, belirlenirken hangi soruları sormamız lazım? Peki ben bu riskleri nasıl belirleyeceğim diye düşünüyorsanız sıkı durun, sorular geliyor. Ne olabilir? Nasıl olabilir sorularının cevabını risklerin belirlenmesi kategorisinde fazlaca kullanıyoruz. Peki bu soruların cevabına göre riskleri belirledik diyelim. Onları şimdi ne yapacağız? Analiz edeceğiz. Neden analiz edeceğiz? Olasılıkları da belirlememiz gerekiyor. E, riskte olasılığı nasıl hesaplıyorduk? Risk eşittir bir şiddet, bir etki çarpı olasılık. Örneğin koronavirüsle ilgili İstanbul pilot bölge kabul edilirse koronavirüsün bizim hayatımıza girme olasılığını düşünün. Onu çarpacaksınız, şiddeti düşünün. Yani e, hayatımıza